Herkese merhabalar. Balık Sevdası kanalından hepinize hoş geldiniz diyelim. Gece yemli avlarımız, gördüğünüz gibi semaver destekli çayımız, ateşimiz başlamıştır. Mısırlarımızı da biraz sonra közleyeceğiz inşallah. İlk balığımız iskorbit geldi. İskorbit balığı dikenli bir balık. Çorbası olan balık çorbasının en lezzetli balıklarından bir tanesidir. Bunu çıkarıp geri iadesini yapacağız çünkü boyu ufak. Yem olarak boru kurdu kullanıyoruz şu anda. Sülünezimiz de var. Sülünez de kullanacağız. Evet, salla bakalım, hadi rast gelsin sana. Sülünezlerimiz de var, evet. Ama başlıyoruz inşallah. Her zamanki gibi e, kullandığımız takımı, kullandığımız yemi de bir şekilde gösterelim size. elli gramlık bir kurşun, klasik ikili dip oltası. Boru kurdu yem olarak kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi köstekler kılav boncuklu. Yem ipiyle de boru kurdunu sardım. Yem ipi dediğimiz bu silikon bazlı bir ip. Dalga fazla olduğu için e, yem oltadan sıyrılmasın diye yem ipiyle sarıyoruz. Şimdi atışa başlayacağım. İnşallah ben de güzel bir av yaparım. Güzel dalga var. İnşallah verim alacağız. Öyle umut ediyoruz. Ay maşallah, mısırlarımız da közde çatlamaya devam ediyor. Hadi bakayım, mısırların çayların hakkını verin. Ne bekliyorsun? Uyudun mu?
Oo, rekor.
Nedir o?
Yavrum.
O kadar küçük mavroş. Küçük küçük bebek bir mavroş geldi.
Rekor, rekor.
Parmak kadar tabii ki geri iadesi olacak.
Sen ne kadar güzel bir şeysin ya.
Nereye kaçtı?
Bebek. Bebekçik. Büyük balık tutun, büyük balık. Küçükleri almayın. Hay yavrum hay. Levrek idi levrek. Sen anlamadın onu. Yosun zannettin, yosun basaya zannettin.
Kayaydı kaya.
Belki de kaya kaçtı, belli olmaz. Bazen kayalarda kalama alıyor. Hazır mılar? Oo. Haydi haydi gelin, bunlar hazır oldu. Uşaklar gelin. Sonra ava devam edersiniz. Eline sağlık Olcay Reis. Şimdi var ya, mısırları yiyoruz, çayımızı içiyoruz. Bu balıklara B planına geçiyoruz. Yani böyle olmaz. Bu güzel dalgada balık yok. Nasıl olur? Bunu bulacağız. Evet, timden bir arkadaşı gönderiyoruz mera değişimi için. Kazan mübarek olsun Mustafa Reis. Dikkat et, dalga geçtiği zaman sen de geç. Tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Güzel haberlerini bekliyoruz. Acele et. Atla şimdi.
Yok mı?
Aa, alacak seni.
Yok. Abla vurma.
Gidecek bakacak. Ee, farklı bir bölgede balık varsa bizi de çağıracak. Kaç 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 kaç. Tabi geçebilirse. Dalgalar aman vermiyor. Şimdi çekildiği anda atla. Saldır. Saldır ikinci dalga gelmeden. Haberleşelim ha. Zil öttü mü ara bizi. İkinci arkadaşı da farklı bir bölgeye yolluyoruz. O da gidecek. O bölgeden bize haberler verecek. Şu anda bulunduğumuz bölgede bir tane eşkina aldık. Bir tane de yavru eşkina aldık. Bir tane de iskorbüt. Ee, umduğumuz verimi alamayınca böyle meraya yayılıyoruz. Herkes farklı bir bölgeye bakacak. Haberleşeceğiz. Evet, geç bakalım. Oraya bir atla ikinci. Şansına dalga gelmedi. Koş. Güzel haberlerini bekliyoruz. Tam zamanına geçtin ha.
Adamları gönderdik. Acaba güzel haber gelecek mi onlardan?
İnşallah güzel haberlerini bekliyoruz.
Biz burada
Tam dalgası var ama balık yok. İlerleyen saatler bize ne göstereceğiz bakacağız.
gecenin ilerleyen saatlerinde.
Ama her şeyden önce çay harika oldu. Eline sağlık reis.
Afiyet olsun.
Mısırlar da çok güzeldi. Bol şanslar.
Sana da bol şanslar.
Sağ ol reis.
Güzel haberler geldi farklı meradan. Timden birini daha yolluyoruz. Tehlikeli yolculuğa. Yani öyle böyle değil. Gerçekten gidecekleri yollar tehlikeli. Güzel haberler bekliyoruz ha Ümit. Boğuldu haberi gelmesin sakın. Evinden balık avlamak için çıkan olta balıkçısı kayalıklarda ölüm bulundu diye Allah muhafaza yani. Arkadaşları gönderdik. Şimdi sırada ben varım. Bu zorlu yolu karşıya geçeceğim. Tasımı, tarağımı, semaverimi topladım. Evet, benden başka kimse kalmadı. Geldiğimiz gibi merada ne varsa nasıl bulduysak temiz bir şekilde aynı o şekilde bırakıyoruz. Sadece şurada yaktığımız ateş var, o da kül. Onu da taşıyamayacağımız için burada bırakıyoruz. O zaten doğal olarak çözünür doğada. Meralar candır arkadaşlar. Meralarımızı temiz bırakalım. Evet, ben de başlayayım yavaş yavaş. İnşallah ben de sıkıntısız bir şekilde arkadaşların yanına varırım. Ya Allah. Aha. Dalga geri çekildiği anda hemen buradan geçmem lazım. Karşısı orada. Evet, geliyor. Dalga geliyor. Aman aman aman. Ya Allah, bismillah. Hop. Hoppala. Kayalarda kaygan. Gerçekten gece bu taşlarda gezmek zor arkadaşlar, zor. İkinci zorlu parkur. Bu taşa çıkacağız. Yine dalgaları kollayarak dalga geri çekildiği anda kendimizi taşa atacağız inşallah.
Burayı da sıkıntısız bir şekilde atlatırsak amacımıza ulaşacağız. Evet, geliyor. Aa, her yerden, her yerden dalga. Hadi bakalım. Ama o geliyor. Başaramadık. Bekleyeceğiz. Biz de bu hayatı seçtik işte. Bu aksiyonu, bu macerayı. Galiba hem kucağımda semaver varken hem de sırt çantam varken buradan geçemeyeceğim. Önce semaveri falan buraya bir bırakayım. Bu şekilde bir geçmeye çalışayım. Attım kendimi. Mağara. Ee, ekip yerleşmiş. Bir eşkina almışlar. Abi çantamı bırakayım da ben de geleyim. Ne çekti? Ufak bir eşkina. Sal, sal gitsin sal. Bir güzel keyif yapıyoruz arkadaşlar. Eline sağlık reis. Evet, Mustafa bir eşkina çekti küçük. Ben de bir tane çektim.
Geliyor maşallah.
Balıklar çift çift geliyor maşallah ama hep ufak balık. Sal sal. Ha bunu da çıkarsana.
Oo,
Sargan mı atladı?
Oğlum ey, şimdi video çek.
Aha, aha sağ taraftan.
Cenaze, cenaze, oh.
Kayayı mı aldın, ne ettin? Kaya mı diyorsun? Niye öyle gelmiyor?
Soktunu kayaya da.
Ey maşallah, ey maşallah. Tüm hızıyla av devam ediyor. Merayı değiştik. Süper balık vuruyor.
Heh, düştü la.
Düştü mü? Neyse. Oo iyi yosun aldın.
Yosun aldım abi.
Salata malzemesi.
Ha?
Bir tane daha girdi yavru. Yavru eşkina. Bu da geri iade olacak. Kurtardı mı? Yok.
Babalarınız nerede sizin abi? Yosun da nereden geldi oraya? Hop. Hareket devam ediyor arkadaşlar. Sol taraftan Mustafa bir vuruş aldı, çekiyor. Bakalım ufak mı, büyük mü? Oo, o da ufak. Bu da küçük, bu da küçük. Yallah. Hadi oğlum vur bir daha. Aldım arkadaşlar. Aldım. Aldım, geliyor. Ay maşallah. Geliyor ama ne geliyor? Ufak herhalde. Oo, bak ne geldi. <laughs>
İspanya'nın güneyinden gelen.
İskorbit, Mars balığı. İskorbit geldi ha bizim şansımıza da. Çabalama, aç ağzını da parmağımı sokayım ağzına. O ne, sünmez mi takayız? Oy, sen de git. Güzel ha. Bu gece iyi geçecek. Ümit'te bir hareket var mı? Oo, Ümit hareketin kralını yapıyor. <laughs> Kopuyor arkadaş. Çekiyor bir balık daha, bakalım ne geliyor.
Oo, iyiymiş.
Oo, bu güzel.
Balığı kaldırdı.
Bu güzel, iyi. Güzel bir balık aldı. Bakalım biz alabilecek miyiz? Vuruş mu aldın?
Evet.
Otlay mı ne?
Olta alacağım ama şimdi büyük oynuyor onlar abi.
Bırak emsin onu güzel.
Büyük oynuyor onlar, şu an oynuyor.
Evet, hareketlenme var. Yemi yemesini bekliyor. Almadı mı? Titret, titret.
Halen de oynayayım mı? Az bir şey sürüklesene onu. iki milim, iki milim. Zannetsin ki kaça hemen saldırsın ha. Bıraktı mı?
Ha.
Neyse, küçük bir heyecan yaşadık. Büyük balık yemi otladı otladı, sonra bıraktı gitti. Neye? Eşkina ufak.
Gene ufak, gene ufak.
Gene ufak, gene ufak.
Bari yemi dağıtma.
En azından vuruş alışında burada şükret.
Yeme baksana.
Eline sağlık. Ben takım, yeni takım dizeyim. Nedir bu arkadaş böyle ufak balıklar ya? At çek ufak balık. Büyük balık çok az. Devam ediyoruz bakalım. Aha, kalfadan bir hareket geldi. O da bir tane vuruş aldı şu anda. Bu da küçük.
Arkadaş ya elli taneye yakın küçük balık mavroş attık ya.
elli tane de atarız, altmış tane de atarız. Yanlış zamanda geldik. At at at.
Hadi bismillah.
Daha büyükler rast gelsin inşallah.
İnşallah inşallah.
Ha, sen de öyle takarsın işte ya.
Kiloluk balık var ucuna. <laughs> Kiloluk balık var abi.
Kiloluk mu?
Sarmış önden ben niye anlamadım onu?
Kes onu kes.
Ne kesiyor bunu balık abi?
Allah Allah.
Tabii canım.
<laughs> Oltayı moltayı kaldırdın atın buraya. Büyük tabi şey. Hani
Geliyor.
Çekeyim mi seni?
Oo, hadi olsun. <laughs>
Kurtardı mı?
Buraya asılıyı götürüyor. Oo gidiyor baba.
Ya kol,
Misineye bak nasıl gidiyor.
kolları biraz olsa.
Vallahi onda kanka. Bak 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 misineye bak bak.
Oo, hadi oğlum, hadi oğlum.
Büyük balıksa kurtarır onu.
Büyüktü abi. Baksana hala atılıyor.
Aldı elinden almaz.
Abi vallahi büyük balık diyorum size.
Gözlerine bak, sakal gibi parlar. <laughs> Yol ver, yol ver, çıksın.
Abi ne kadar yol vereceğim ama.
Oldu buralar mavri var ya.
Vallahi ya.
Hacı acayip diyorum sana da çekiyor elimden mısına gidiyor.
Neyse sen onu kurtarmaya bak bakalım hele.
Yok kesmeyeceğim onu abi.
Kesme, bekle çıkarsın onu. Çıkartırsan çekeriz ona bir video.
Oh! Oh!
Bizden kafa buluyorsun değil mi? Oltanın ucu eğrildi, o bayağı büyüktü.
Yok.
Kaldırayım bunu.
on yirmi gram.
Oo, o iyi balık. Büyükler sana, küçükler bize. Öyle olur mu ya?
Aynen aynen. Devam.
Çek gene ufak balık. Ufak mı?
Ben dedim niye gelmiyor abi? Oo, oo.
Oo. Ufak balık kırıyor bu akşam buraları. Aslında var ya, yengeç kullanmamız lazımdı. Yengeç. Vurursa büyük balık vursun. Abi boru kurdu da nereden çıktı ya?
Güzel balık var ha büyük.
Ne aldın?
Çeşit yapıyorum reis bu akşam.
<laughs> O nedir? Yengeç.
Kurbağaya benziyor.
Kurban. <laughs> Bu arkadaş ya. Senin de şansın.
Vallahi öyle ya. Hayırlara gitsin.
Alıkoyma, sal gitsin. Onu da sal gitsin.
Cebime koysana reis.
Hani cebin nerede? <laughs> Tek koyunu cebine.
Bırakmaz beni.
Abi nedir? Mavroş havuzu mu patladı? Ne etti ya? Sen de mi çekiyorsun? Oo, topladı bütün lahanayı.
Bu oltalar hep topladım her yere. Lan.
Ne aldın onu? Az gel bakayım. Ümit de aldı bir tane, sen de bir tane. Bu nedir la? Yengeç asmaca mı var?
Bırak. Bırak git. Git.
Ee, mavroşlardan sonra yengeçler de başladı vurmaya.
Oo, hani bunun tek bacağı yok.
Atışlara bak. Oo, desem balina çekiyorum ya. Böyle bir kafa atışı var mı ya? Oltaya bak, oltaya bak, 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 bak. Ah. Gelen balık yine ufak eşkina.
Sen de yürü. Devam. Bir metre oltadan balık çekiyorum ha. Bir metre oltadan. Ne geldi?
Ya sana helal olsun.
Ufak mavroş. Tabii ki bunu bırakacağız. Zarar vermeden. Ha, yemi de bozmadı. Oltam nasıl? At çek yapıyoruz arkadaşlar. Ama kovamıza bir şey koyamıyoruz. Balıklar küçük. Bu ne? Ah. Bir küçük eşkina daha. Yavru eşkinalar. Hop. Annesinin yanına.
Atarsın öne gene vuruyor.
O daha vurur mu?
Aynı balık olmasın.
Yok yok. Bu ne ya? Attım ya. Yere konmadan vurdu onu ha. Bu da mı küçük mavroş acaba ya?
Oo iyi.
Yok, bu da ufak ya. Acaba boncuklu köstekli takımın faydası mı bu? Sade vuruş alıyorum.
Ya atıyorsun aynı balık geliyor ya.
Yok yok, aynı balık gelmez ya.
Bu sefer videoyu kesmeyeceğim, dur. <laughs>
Yok, konarken vurmadı. Bekleyelim. Hadi oğlum vur bakayım. Vurmaz. Video çekilsin ya, utandı. Mustafa çek çek. Trofe geliyor. Emiyor oltayı. Bak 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 bak. Oo! Aa. Taş dibi yaptı lan. İyi de bir şeydi ya. Gel de bunu şimdi kes. yirmi milim ipek kolay kolay kesilmez. Ne yapacağız? Irgat sistemi. Mişnayı belimize böyle doluyoruz. Olduğumuz yerde döneceğiz. Tabii kamışı kırmadan. Oo. Dön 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 dön. Evet, şimdi çek. Ah, kesildi.
Irgat sistemini kullanıp oltanızı kendinizi sakatlamadan kesebilirsiniz. Bir şey geliyor ama herhalde tek bir kancak alıyor. Ne var? Sadece krips kalmış. Bir minik balık daha yakala bırak yapmaktan bıktık. Bu son salım videosu olsun. Video uzamasın diye artık daha video çekmeyeceğim. Bayağı bir balık yakaladık bıraktık. En son avın sonucunu olarak sonucu olarak son bir video daha çekip bu avı bitiririz inşallah.
Hüseyin abi biraz daha koy. Ekmeği de koy.
Avımızı bitirdik. Çıkıyoruz. Gerçekten çok harika vuruşlar aldık. Bereketli bir av oldu fakat kovamıza bir şey koyamadık. üç dört parça bir balık aldık. Onlar da yemeklik, tadımlık olarak aldık. Yani pek de fazla bir büyük bir balık yoktu bugün. Avımızı bitirdik. İnşallah daha sonra daha güzel avlar olacak. En azından bir denemiş olduk. İlk yemli avımızda böylece deneme şansını yakalamış olduk. Bekleyeceğiz. Başka avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.